Yine aynı şekilde gönderimini tamamlarız.
Bunun yarası neydi hocam?
Tamamen atana kadar bakılıyor. Bu yaklaşık 9 ay mıydı? 9 ay civarında merkezimizde durdu. Saygıdeğer misafirler.
Rica edeceğim, ön tarafını kapatmayalım yalnız, o açık koridor kalsın. Rica ediyorum, başkaları da görebilsin. Siz de açın.
Bu çerçevede yeşil deniz kaplumbağalarından 4 tanesinin tedavisi tamamlandıktan sonra denize göndereceğiz ve bir tanesi de denizlerin tanrısı anlamına gelen Talay ismini vererek TUI Koruma Vakfı'nın destekleriyle denizlerimizde nerelere göç ediyor, nerelerde besleniyor, nerelerde dolaşıyor, kışlıyor, bunları takip edeceğimiz bir çalışmanın içerisine girdik. Daha önce bir Tuğba'yı izlemiştik karetta dişisi olarak. Bu ise yeşil deniz kaplumbağası, otçul bir birey. Dolayısıyla denizlerdeki çayırlarımızı bedavaya biçiveren bu türlerin nerelerde dolaştığını, nerelere göç ettiğini öğrenmek hepimiz için bilinmeyen bir şeyin aydınlatılması olacak. Bugün göndereceğimiz kaplumbağalarla birlikte Dekamer'in kuruluşu olan 13 yıldan beri bu 233. deniz kaplumbağamızı denize göndermiş olacağız. Şu ana kadar gönderilen kaplumbağaların yanında bir tane daha biraz önce geldi. 13 kaplumbağamız da merkezimizde bakım altında devam ediyor. 437 birey ise şu ana kadar geldi. Maalesef bunların içerisinde ölenler de olabiliyor. 200 küsür kaplumbağamızı da maalesef bu süreçte kaybettik. Ancak bizim için denizde bir fazla sağlıklı birey anlamına gelen 1000 yavrunun 25 yıl boyunca korunmuş olması ve korunması anlamına gelen yaralı kaplumbağaların bakımına da önem veriyoruz ve Onların günlük olarak ilaç bakımları, tedavileri, beslenmeleri ve su değişimlerini yaparak kendi kendilerine beslenebilir oldukları ve dalabildikleri zaman da tekrar doğal ortamına gönderiyoruz. Aslında Nisan ayı sonunda yuvalama başladı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle biz her yıl kumsallarımızda yuva koruma ve izleme çalışmalarında yürütüyoruz. Dalyan kumsalında şu an 300'ü aşkın yuvamız oldu. Geçen yılda 757 yuvamız olmuştu. Bu senede geçen senenin istatistiklerine göre hemen hemen aynı rakamları yakalayacağımızı tahmin ediyorum.